Sonra şey yapabiliriz ama önce bizim bir bağımlılara da ulaşmamız lazım.
Şöyle.
Bilmiyorum şimdi, yani sizin hitap ettiğiniz kitle içerisinde bu uyuşturucu kullanan, <clears throat> kullandığını bilen kişiler muhakkak vardır. Bakın ne olacak?
Şimdi üzüldüm.
Yani
Burada mesela Serdar oynayan takım kaptanı da mesela Kütahya'da oynamış.
o da oynamış.
Şimdi şu var.
Evet.
Ben evet sizin söylediklerinizi çok iyi anlıyorum ben.
Yani bu şeydir ya, belki bir sosyal patlama gibi değerlendirebiliriz.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Uyuşturucu gerçekten büyük bir sıkıntımız yani burada. Zaten bu oldu şimdi geçen Alperen Hoca bana bir tane kardeşimiz diyor ki ben diyor Kütahya'da diyor okuyorum diyor. Adamlar özellikle zaten Karasu'lu arıyorlar da diyorlar yani bir şey yapabilir yani, tatil edebilir. Miraç'a.
Müdürüm çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Ayağınıza sağlık.
Siz şey yapmayın.
Allah razı olsun. Bir sayfanıza, bir telefon kadar Müdürüm teşekkür ederiz.
Buyurun.
Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Her zaman.
Doğru.
Hadi. Kolay gelsin.
Müdürüm görüşmek üzere. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı günler. Ben arayacağım başkanım, tamam mı? Görüşürüz.